Efendim merhaba, ben diyetisyen Filiz Karaoglu. Bugün sizlerle birlikte FMF ve süt ve süt ürünlerini konuşacağım. Biliyorsunuz süt ve süt ürünlerinin dünyadaki birçok insana intoleransı ya da alerjisi geliştiği için artık dengli sütleri yani laktoza alınmış sütler mevcut. Peki bunun FMF ile bağlantısı ne diyorsanız, sindirim problemi çeken FMF hastalarının çoğunda atakların daha sıklıkla geldiği bilinmektedir. Ve daha çok ishal, daha çok kabız olduğunu biliyoruz. Peki şimdi bir bardak sütte ne kadar protein var? Bunu bilmek ister misiniz? Yaklaşık 7,5-8 miligram kadar protein var. Peki karbonhidrat ve protein içeriğindeki neler? Söyledim az önce, laktoz var. Yani süt şekeri var sütün içinde. Dünya nüfusunun %65'i süt şekerine karşı intolerans geliştirdiği için de laktozsuz sütler ve yoğurtlar üretilmektedir. Proteinlere gelince efendim, sütün içindeki proteinler kasein ve whey proteini. Bildiğiniz gibi kasein bazı insanlarda daha çok süt alerjisine neden olduğu için inek sütünü çok tercih etmiyorlar. Keçi ve manda sütü gibi diğer sütlere yönelmiş durumdalar. Neden? Çünkü kasein 4 çeşit bulunuyor ve miktar olarak inek sütünde çok daha fazla olduğu için keçi ürünleri yani keçi sütü ve süt ürünlerini tercih edilebiliyor. Anne sütüne de daha yakın olduğu için. Peki whey proteinine gelince nedir? Whey proteini biraz daha masum kaseine göre. Bildiğiniz gibi spor yapan, ağırlık çalışan çoğu insan spor yaptıktan sonra whey proteini alıyor. Whey proteini de peynir altı suyundan ya da sütten yapıldığını biliyorsunuz artık. Peki çeşitlerimiz neler? Süt ürünleri dedik, neler var? Efendim peynirlerimiz var. Eğer kasein miktarını daha az almak istiyorsanız ve size dokunduğunu ya da alerji geliştirdiğini düşünüyorsanız eskimiş peynirleri tercih edebilirsiniz. Parmesan ya da Trakya peyniri, eski peynirleri tercih edebilirsiniz. Peki süt ürünlerinden kefir. Efendim bildiğiniz gibi kefirleri evde yaparsanız sizin için çok daha iyi olur. Ama süt ürünlerinden değil, sudan bile kefir yapılabiliyor. Onu da bir denemenizde fayda var. Güzel bakterileri alabiliyorsunuz. Ama keçi kefiri, inek sütünden yapılmış kefirler de mevcut. Bunları da tüketebilirsiniz. Peki bitkisel proteinlere gelelim. Soya sütünden yapılmış soya sütü. Soya sütü ve bildiğiniz gibi mısır ve soya dünyada GDO'su en çok GDO'ya uğrayan ürünlerden biri soya ve mısır. O yüzden soya yerine badem ya da fındık sütünü tercih ederseniz iyi olur. Biliyorsunuz artık hepiniz öğrenmişsinizdir. Çok kolay yapımı. Fındıkları ya da bademleri bir gece önceden suya koyup sonra blenderda çekiyorsunuz. Süt haline gelebiliyor. Çok da kolay. Bazen insanların çoğu içindeki bakterilerden dolayı, yani bakteri dönüşümünden dolayı yoğurdu tercih edebiliyorlar. Siz de ev yapımı yoğurtları tercih ederseniz belki çok daha faydasını görürsünüz süt yerine.
Şimdi yoğurdu konuştuk, kefiri konuştuk, peyniri konuştuk. Peki kalsiyum miktarlarına gelelim. Efendim süt ürünlerinde yani yoğurtta ve sütte kalsiyum miktarı değişmez. Süt aynı kalsiyum, bir bardak süt bir bardak yoğurda eşit miktarda kalsiyum içerir. Yaklaşık 200 ml sütte de 250 gram kadar, miligram kadar kalsiyum vardır. Yaklaşık 1000 miligrama kadar da insanların günlük kalsiyum ihtiyacı vardır. Bunu sadece süt ürünlerinden değil, sebzelerden de alabilirsiniz. Sindirimi en kolay ne derseniz bunu siz belirleyeceksiniz. İsterseniz kefir için, isterseniz yoğurt deneyin. Size en iyi gelen süt ve süt ürününü siz belirleyeceksiniz. Eğer sindirim probleminiz, ishaliniz, kabızlığınız varsa ona göre tercihlerini yapacaksınız. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Bana yazabilirsiniz. filizkaraoglu.com web sitemden, filizkaraoglu@hotmail.com e-mail adresimden ya da YouTube kanalımdan bana ulaşabilirsiniz. YouTube'a sadece adımı soyadımı Filiz Karaoglu yazmanız yeterli olacaktır. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bana sorular sorabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.